Ahmet KEKEÇ, hem cahil, hem kör, hem münasebetsiz. Kategorik olarak darbeye karşı oldukları için, vaktiyle karşı olduklarını ilan ederek kendilerini bağladıkları için hoca efendilerinin darbe girişimine açıktan sahip çıkamıyorlar. Darbe başarıya ulaşsaydı ne çok sevineceklerdi oysa. Bunun altyapısını hazırlıyorlardı zaten. Peş peşe bu böyle gitmez yazıları yazıyorlardı. Sonu Menderes gibi olacak diyorlardı. Erdoğan'ın yaratacağı oldu bittiye ordunun izin vermeyeceğini söylüyorlardı. Mesela subliminal darbe mesajı vermekle suçlanıp gözaltına alınan bir profesör darbeden 2 gün önce yazdığı yazıda şöyle diyordu. Birkaç gündür ne olursa olsun iktidarda kalayım ve yargılanmayayım çaresizliğinin bu kez askeriye üzerinden yol almaya çalıştığı yönündeki kulis söylentilerine uygun çok tehlikeli kıpırdanma işaretleri var. Hemen anladınız, 30 Ağustos Şurası'ndan söz ediyor yazar. Şura öncesinde İzmir casusluk davası kumpasına karışmış subaylar hakkında gözaltı kararı çıkarılmıştı. Yazar Cumhuriyet Savcısı Okan Bato'nun yürüttüğü kumpas soruşturmasının hükümetin ne olursa olsun iktidarda kalayım, yargılanmayayım endişesiyle açıklıyor ve böyle gitmeyeceğini, böyle gitmeyeceği yönünde çok tehlikeli kıpırdanma işaretleri aldığını söylüyor. Bir kez daha altını çizelim. Bu yazı 15 Temmuz'dan 2 gün önce yayınlandı. Bir kumpas soruşturmasından darbe çıkabileceği öngörüsünde bulunmak, bu işin içinde öngörüyü de aşan bir haberleşme, etkileşim ilişkisi olduğunu gösteriyor. Evet, haberdarlardı. Evet, darbeyi iştiyakla bekliyorlardı. 15 Temmuz girişimi başarılı olsaydı, savcının subliminal darbe mesajı saydığı yazı ve beyanları hatırlatıp biz söylemiştik, biz uyarmıştık yaygarasına başlayacaklardı. Bu takımdan biri, kendisini liberal diye pazarlayan eski bir Kemalist darbeci. Hani savaş varken barış diye tutturan, barış için masaya oturtulduğunda dağ bayır dolaşıp silah bırakmak ağrınıza gitmiyor mu, ne karşılığında silah bırakacaksınız ki diye terörist ayartan duayen gazeteci. Bu arkadaşımız 15 Temmuz'un püskürtülmüş olmasından memnun. Daha doğrusu memnun olduğunu söylüyor. Darbe püskürtülmüş ama Erdoğan darbesine yakalanmışız. Hayır, darbe FETÖ ile mücadeleyi değil, 28 belediye ile ilgili kayyım kararını da darbe sayıyor. Kendisi anlatsın. HDP'nin kazandığı belediyelere kayyım atanması, bunun adı darbedir. Hiç kuşkunuz olmasın, millet iradesine, halkın oyuna darbedir. Yerel yönetimlere dönük olması olayın darbe niteliğini ortadan kaldırmaz. Bu cahil zırvasına karşılık kayyım atanan belediyelerde şu işler yapılıyordu diye itiraz geliştirmenin anlamı yok. Anlamı da yok, yararı da yok. Basit bir internet taraması yapsa, bazı belediyelerin teröre lojistik destek sağladığını, yani kamu araçlarını silah sevkiyatında kullandığını, roket atarlar bile bu araçlarla taşınmış, iş makinalarını hendek kazmaya yolladığını, asfaltlama çalışması adı altında yer altına patlayıcı döşediğini görecek. Görmek istemediği için bakmıyor. Gazeteci hiç değilse mesleki tecessüs gereği bu 28 belediyenin partilere göre dağılımına bakar. Ona göre yapar yorumunu. Bakmıyor. Bakmadığı için de HDP'nin kazandığı belediyelere darbe, halk iradesine darbe diye sallıyor.
Ben söyleyeyim sevabına. Kayyım atanan 28 belediyeden biri MHP'li, 3'ü AK Partili, diğerleri de HDP, DBP'li. Bu durumda AK Parti kendi belediyelerine mi darbe yapmış oluyor? Biz bu arkadaşı sadece cahil ve kör sanıyorduk. Münasebetsizmiş de aynı zamanda. Ahmet KEKEÇ, Star.